Bakarız.
Buyurun memur bey. Tamamdır, bizim işimiz bitti burada.
Eyvallah Akın Baba.
Eyvallah.
Ne demek yüzbaşı?
Akın be, senden bir daha telefonu rica etsem.
Tabii, tabii.
Sağ olasın vallahi.
Yüzbaşım, hep içimde tutuyorum da. Artık tutamayacağım, söyleyeceğim size. Helal olsun size ya. O adamların altısını birden nasıl indirdiniz ya? Gerçi bir de iki tane pilot daha vardı değil mi? Sekiz Amerikalıyı birden nasıl siz indirdiniz ya? Derdest etmişsiniz. Düşündükçe böyle göğsüm kabarıyor.
Eyvallah kardeşim.
Helal olsun ikinize de. Ya izniniz olursa size bir sarılıp öpebilir miyim?
Tabii.
Tabii kardeş.
<laughs>
Eyvallah Akın Baba.
Eyvallah kardeşim benim, var ol.
Ben şimdi hemen geliyorum.
Eyvallah sağ ol.
Yüz babaya bir haber vereyim. Komutanım yüzbaşı Bozok. Havaalanında işimiz bitti.
Tamam yüzbaşım. Siz İl Jandarma Komutanlığı'na geçin. Ben Turaç Üsteğmen'i oraya yönlendiriyorum.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, Kılıç timinin en son bulunduğu bölgedeki baz istasyonları ve telsiz rölesi tahrip edilmiş. Ayrıca bölgedeki Türkmen köyünde çatışma olduğu bilgisi bize geçildi. Köy, Kağan ve Haydar Yüzbaşı'nın tutulduğu, ayrıca Amerikan geçici üssüne yakın bir yer komutanım.
Komutanım, Kılıç timine ne oldu?
Dönünce konuşuruz yüzbaşım. Benim kapatmam lazım.
Komutanım, çocuklara bir şey mi oldu? Ne oldu?
Kılıç Timi sizi kurtarmak için bölgeye inmişti. En son küçük bir grupla sıcak temas sağladıklarını biliyoruz. Sonra irtibatımız kesildi. Onlara ulaşamıyoruz.
Komutanım bakın biz göreve hazırız. Hemen oraya gidebiliriz.
Hayır yüzbaşım. Ben onlara bir takviye birlik gönderiyorum. Siz Ankara'ya dönüyorsunuz. Dediğimi yapın.
Emredersiniz komutanım.
Kızım, bölgeye en yakın komando birliği komutanıyla görüştür beni. Ayrıca çatışmanın olduğu köye sabit hattan ulaşmaya çalışalım.
Emredersiniz komutanım.
Ulan şu şerefsizlerin yaptığına bak be. Ben var ya, bunların ta...
Yörük bizim bir şey yapmamız lazım abi.
Aynen babalar, aynen. Da ne yapacağız?
Bizi Turaç Üsteğmen alacak. O alacak bizi. Değil mi?
Aynen.
O alacak. İyi. Alsın. İyi.
Al ara.
Alsın.
Efendim?
Üsteğmenim Kağan Bozok. Nasılsın?
İyiyim komutanım, sağ olun. Bir şey mi oldu?
Funda, bizi almaya sen gelecekmişsin. Doğru mu?
Evet komutanım.
Bak şimdi acil bir durum var.
Nedir komutanım?
Yani evet bir durum var ve gene bizim senin desteğine ihtiyacımız var Funda.
Anlamadım. Plan ne? Yani destek derken?
Ya şimdi...
Ya Bozok baba ver Allah aşkına ver şunu.
Dur yörüye verdim yörüye.
Ver ver.
Al, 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 anlat al.
Funda baba yörük ben.
Buyurun komutanım.
Ee, bak şimdi babalar. Biz senden çok önemli bir şey isteyeceğiz. Ama yani bunun neticesinde kararın ne olursa olsun saygı duyarız.
Buyurun komutanım.
Şöyle bizim senden istediğimizi yaparsan meslek hayatın tehlikeye girebilir. Yani hatta bence üçümüzün meslek hayatı da biter. Ama eğer bunu yapmazsak gök bayrak kıpkızıl kan olur. Anlatabildim mi bacım?
Buyurun komutanım. Nedir istediğiniz benden?
Komutanım, bir şey mi lazımdı komutanım? Ya isterseniz ben yardım edebilirim.
Ee, yo, İlyas ben hallettim ya. Ee, sorun yok. Ee, Astsubayım sen taburcu mu oldun?
Evet komutanım, yani taburcu oldum sayılır.
Anladım. E, tamam geçmiş olsun o zaman. Benim acelem var.
Sağ olun komutanım.
Komutanım. Komutanım Funda Üsteğmen ne yapıyordu burada?
Anlamadım Doğan. Geldiğimde hangardaydı. Malzeme dolabına bakıyordu.
Malzeme dolabına. Allah Allah. Funda Üsteğmen'in buradaki malzemelerle ne işi olur ya? Komutanım sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin bir şey olacak ha. Vallahi billahi bak ben hissederim böyle şeyleri. Yüzde bir milyon hissederim. Benim kalp gözüm açıktır. Hissi kablel vuku oluyor bende komutanım. Hayır olsun inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.